UEFA Avrupa Ligi'nde kıyasıya mücadele devam ediyor. Müthiş maçların heyecanı TRT Spor'da yaşanıyor.
Jetson, Jetson gol!
Lyon ve Malmö'yü mağlup ederek yakaladığı galibiyet serisiyle Avrupa'da gücünü yeniden gösteren temsilcimiz Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv'le karşı karşıya.
Semih vurdu, gol!
Beşiktaş, Maccabi Tel Aviv maçı bu akşam 20.45'te TRT Spor'da.
UEFA Avrupa Ligi 5. hafta maçında yoluna emin adımlarla devam eden temsilcimiz Galatasaray, AZ Alkmaar deplasmanında sahaya çıkıyor. Heyecanlı izleyeceğimiz bu mücadelede tek hedefimiz 3 puan. AZ Alkmaar Galatasaray maçı bugün saat 20.45'te TRT Radyo 1, Tabii ve TRT 1'de. UEFA Avrupa Ligi heyecanı TRT 1'de devam ediyor. Temsilcimiz Fenerbahçe, Çekya'nın güçlü takımlarından Slavia Prag'a konuk oluyor. Haydi Fenerbahçe, bu kritik maçta tek hedefimiz galibiyet. Slavia Prag Fenerbahçe maçı bugün saat 23'te TRT Radyo 1, Tabii ve TRT 1'de.